Gümüş Hanım, bunlar yeni tişört tasarımları dün geldi.
Bakayım.
Beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Güzel güzel. Hepsi birbirinden güzel olmuş. Tamam. Merhaba Onur, nasılsın?
İyiyim Gümüş, sen?
İyiyim, sağ ol. Onur, Mehmet şirkette mi?
Evet canım, burada. Bir şey mi oldu?
Bugün bir yere gidecek mi?
Bilmiyorum. Bana bir şey söylemedi.
Ya aslında öğlen biz buluşacağız ama sonra bir yere giderse bana haber verir misin?
Tamam canım, sen merak etme. Ben göz kulak olurum ona.
Bu aralar biraz korkutuyor beni.
Merak etme.
Tamam, sağ olasın. Sağ ol.
O gün evde mi olalım yoksa dışarıda mı bir şeyler yapalım yenge?
Yok Gülsün, dışarı çıkalım. Çok bunaldı çocuk. Hep beraber güzel bir yemek yiyelim önce. Mehmet çok hoşlanmaz doğum günü kutlamalarından ama bu sene çok farklı olsun istiyorum. Ah, bir de şu dava hayırlısıyla bir sonuçlansa.
İnşallah.
Bunun için elimden geleni yapıyorum Şeref Hanım. Bana inanın.
Oh Cihan Bey, hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Fikri Bey'e bir geçmiş olsun demek istedim. Müsaitse tabii.
Aa, tabii, az önce odasına geçti. Ben size eşlik edeyim.
Mehmet? Çok soğuk. Beklettin mi? Çok beklettin mi?
Yo, daha yeni gelmiştim.
Şirketten mi geliyorsun?
Hı hı.
Buradan nereye gideceksin? Yani vaktin varsa birlikte bir şeyler yapalım mı?
Ya şirkete gitmem lazım. Gerçi önce savcılığa uğrayacağım.
Niye?
Cezaeviyle ilgili yapmam gereken bir takım şeyler var da.
Ha, tamam.
Hem hayırdır? Ne kadar çok soru sormaya başladın sen. Kıskançlığa mı başladın yoksa?
Evet, başladım.
Öyle mi?
E ne var bunda, kocamı kıskanamaz mıyım?
Kıskanabilirsin canım, kıskanabilirsin tabii.
Hadi girelim, çok soğuk.
Kıskanabilirsiniz tabii.
Tekrar geçmiş olsun efendim. Her gelişmeden haberdar edeceğim sizi. Merak etmeyin.
Sağ olun Cihan Bey. Buraya kadar geldiğiniz için de teşekkür ederim size.
Lütfen rahatsız olmayın.
Hı.
İyi günler.
Cihan Bey. Ah, bu kadar çabuk mu gidiyorsunuz? Hani davanın bundan sonraki seyrini konuşacaktık?
Aslında bir kahve içecek kadar vaktim var sizinle. Hem davayı da konuşuruz tabii.
Buyurun, şöyle geçelim o zaman.
Rica ederim, siz buyurun.
Mersi.
Tamam Lara'cığım, üzülme artık. Eğer izin vermeseydin bebeğine bunu yapmazlardı. Al.
Ben izin vermedim ki baba. Zorla elimden aldı arkadaşlarım.
Sana ait olan şeylere sahip çıkacaksın Lara'cığım. Öyle demedim mi ben sana? Kendini kimseye ezdirmeyeceksin. Tamam mı? Lara, tamam mı?
Tamam baba.
Buyurun.
Müsait misin?
Tabii ki, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Burada mısın sen de?
Ha, Engin. Merhaba. Rahatına bak. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Asıl sana geçmiş olsun. Dün gece Gümüş arayınca haberim oldu. Çok sevindim.
Daha ne kadar kalacaksın burada?
Yarın taburcu oluyorum galiba.
İnşallah.
Bizim için çok ciddi sıkıntılara girmişsin.
Mehmet, konuşmaya bile değmez.
Hepsi için çok teşekkür ederiz. Yapabileceğimiz bir şey varsa...
Ya daha ne olsun ki? Lara günlerdir sizde kalıyor. Şeref Hanım, Gümüş her gün yanımdalardı. Bu işin sonucu pek işe yaramadı ama yaptığım her şeyin değdiğini gösterdiler bana. İnsanın gerçek dostlarının olması mutluluk verici.
Ama seni iyi gördüm Fikri amca. Çok çabuk toparladın maşallah.
O ne biçim laf Orhan? Sanki memnun olmamışsın gibi.
Asıl senin lafına ne demeli Rukiye'm? Tövbe tövbe.
Hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür Fikri amca. Bize bir diyeceğin var mı?
Berhudar olun evladım.
E biz gidelim o zaman.
Rukiye gitsin, sen bir kal Orhan. Sana diyeceklerim var.
Ay bir kusur mu etti yoksa? Ya Şeref teyze falan mı bir şey dedi?
Yok kızım, onu da nereden çıkardın? Bir işim var onunla sadece.
Ha. Peki Fikri amca, geçmiş olsun yeniden.
Hı?
Kapı Orhan, kapı kapı.
Ha kapı. Siz birden şey deyince elim ayağım birbirine dolandı. Buyurun beyim, ne istemiştiniz?
Ne isteyeceğim oğlum? Bir tavla atalım diyecektim seninle.
Ha.
Geç bakalım şöyle. Yat yat sıkıntıdan patladım.
Olur Fikri amca, şeref duyarım.
Hadi bakalım, iyi olan kazansın.
Mehmet, 5 dakika beklesen de üstümü değişip gelsem. Sonra ne işin varsa onu hallederiz. Sonra da sinemaya gideriz. Ne dersin?
Bilmiyorum Gümüş. İşim ne kadar sürer bilmiyorum.
Ya tamam, beklerim ben. Ne zaman biterse. Sinemaya gidemesek de birlikte yemek yeriz, olur mu?
Gümüş, gitmem gerek. Geç kalıyorum.
Tamam. O zaman akşam kaçta geleceksin?
Allah aşkına neden sorup duruyorsun sanki kontrol eder gibi?
Yo, sadece merak ettim Mehmet.